Truck and barter, yani değiş tokuş ve takas. Fransızca, İspanyolca, Almanca, Fince ve Portekizce gibi dillerde hile, kazık atmak, yolmak anlamına gelir. Bir şeyi doğrudan başka bir şeyle değiştirme ve aynı zamanda en fazla faydayı sağlama eğilimi genellikle insanların diğer kişilerle ilişki kurarken önemsemediği ve sonradan karşılaşmayacakları kişilerle gerçekleştirdikleri bir işlemdir. Eğer bir kişi başka bir kişiye, örneğin komşusuna veya arkadaşına dürüst ve adil bir ilişki kurmaya önem veriyorsa, bu durumda o kişinin kişisel ihtiyaçlarını, isteklerini ve durumunu göz önünde bulundurması kaçınılmazdır. Bir şeyi başka bir şeyle takas etmek istediğinizde bunu bir hediye olarak sunma eğiliminizde olur. Bu nedenle tarih boyunca takasın efsanevi hikayesi aslında başkalarıyla ilişkilerimizin temelinde para gibi bir değeri taşıdığını düşündürebilir mi?